Zalimin zulmünde yok ki nedamet, Masum çocukların ölümü cinayet. Kötüler mazluma etmez merhamet, Rabbim gazabınla zalimi yok et. Amerika'yı alıp da arkana, Yaktın yıktın alemi zalimler. İnsanları katlettiniz yurdunda, Kanlı dumanlı ilk kıble yerleri. Doymaz zulme kafirin dölleri, Akıttığınız kan boğsun sizleri. Dolaşalım mı Kudüs'ü, Gazze'yi? Sokaklarında katiller kol gezer, Bombardımanlar aydınlatır geceyi. Şehitler bekler kutsal şehirde, Masum çocuklar ölüyor her yerde. Hani Müslümanlar, dünya nerede? Haçlı seferlerinde 4 milyon can, Sömürge döneminde 50 milyon insan, Dünya savaşlarında 70 milyon can, 6 milyon Yahudi'yi öldürenler Müslümanlar değil de ey zalimler, ey Siyonist ve işbirlikçileri, vallahi billahi yok olacaksınız. Ey zulme sessiz kalanlar, ey insanlar, vallahi billahi bu suça ortaksınız. Ey Müslümanlar, bu zulmün hesabı vallahi billahi bizden sorulacak.